Herkese kolay gelsin. Kara Şimşek'e yaptığımız, tasarladığımız kartı deniyoruz. Sensörlü, sensörlü, iki sensörle çalışıyor. MOSFET'li kartımız şu şekilde. İki parçadan oluşuyor. Birisi yazılımlı program. Bir de bu da MOSFET. kırk amperlik bir MOSFET. Kartımız altı ay garantili. En büyük avantajı makaron gördükçe makineyi çalıştırıyor. Kendinden start veriyor. Makaron okuyuculu dediğimiz şekilde hız kontrol kartı var haznede. Şöyle istediğiniz ayarda sıklık gevşekliği oradan yapabiliyorsunuz. Makine şu şekilde makaronu gördüğü zaman, gördüğü anda start veriyor. Makaron özel, şey, makinenin özelliği de çift vuruşlu. Dibine kadar da götürüyor. Ee, sıklık gevşekliği hız kontrol kartından yapabilirsiniz. Bizim tasarladığımız kart altı ay garantili. Tamamen bir kodlamalı, programsal bir kart. Arduino değil. altı ay garantimiz var. Makinenin sarımında hiçbir sıkıntı yok. Gerek buradan start verebilirsiniz. Gerek makaronu koyduğunuzda kendisi start veriyor. Şöyle birkaç tane sarım yapayım. Makine bayağı hızlı. Tek motorlu makineler için kartımız uygundur. Sen, switch yerine sensör kullandık. Tamamen emirli kol yani. Sarımı gayet güzel. E ben yetiştiremiyorum makaronu koymaktan, ondan dolayı yapıyor. Tabii el alışkanlığı. Tütün tükendi.